Sizin dedeniz ne iş yapıyor? Dedeniz tarlada çalışırken.
Abi
Bu konuyu konuşalım mı abi? Twitter'da seni
konuşalım mı abi ya?
Twitter'ı mı?
Gerçekten benim çok konuşmak istediğim bir konu bu ya.
çok güzel oldu bu arada. Ben acayip mutluyum. Açıp açıp okuyorum yorumları.
Vallahi eskiden olsa ciddiye alırdık da. Ya insanlar inanmak isteyecek ve değiştiremezsin. Ya ben nasıl anlatayım bilmiyorum. Gerek yok anlatmaya. Çok zenginim, çok şanslıyım, her türlü imkanım vardı.
Bence de hiç gerek yok abi.
Ben de çok bir şey yapmadım zaten. Böyle oturduğumuz yerden ikas büyüyor.
Ha, öyle olsun abi yani.
130 yani kişi olduk, 200 küsür kişi olacağız bu sene falan.
Evet.
Yani öyle kendiliğinden
Şansımıza iyi gidiyor abi vallahi. <laughs>
Allah ya.
şansımıza yatırım alıyoruz, şansımıza sektörü domine ediyoruz, şansımıza yurt dışında büyüyoruz.
Vallahi.
Vallahi hepsi şansımıza.
İyi oldu vallahi.
Hepsi de dedem zengin olduğu için oldu yani. Yoksa bunlar o zengin olmasaydı ben hiçbir şey yapamazdım. Ben asla hani sabahın köründe kalkmıyorum hani falan filan yani. Ben Hı?
Belki yakında param biter abi.
<laughs> Bitiyormuş abi zaten.
Para biter. Abi çok iyi bir konuya geldi. Şimdi
Artık biter yakında ya.
Belki biter abi.
bizim rakiplerimiz tabii nasıl söyleyeyim, her yerde kaybettikleri için, kaybetmeye de mahkum oldukları için sürekli kendi çalışanları arasında ve sektör içerisinde dedikodu yayıp iftira atıyorlar. Bu iftiralar işte zamanında İKAS'ta toplu istifalar yaşanıyordu.
Hı hı.
O da nasılsa yani şirket sürekli 100 kişi ekliyor üzerine her sene.
Parası bitti.
Hiç nasıl bir toplu istifa görmedik onu daha. Ki bizim şirkette yani 100 kişi ekliyor, senede bir ya da iki kişi ayrılıyor. Sonra da şimdi yeni moda İKAS'ta para bitti, maaşları ödeyemiyormuş. Hadi ona da ikna edemiyorlar çalışanlarını. Niye? Bu şirketlerden bize 5-10 kişi geldiği için diğer firmadaki çalışanlar eski arkadaşlarını arayıp bizde şu an çalışan, abi diyor nasıl İKAS falan, abi diyor süper işte şöyle yapıyoruz falan.
Hı hı.
Abi diyor işte maaşları ne abi, ne ödenmemesi yani İKAS tarihinde maaş her ayın 5'inde ödenmiştir yani bir kere sapmamıştır bu 5-6 senede. İşte bunu söylüyorlar falan. İçeridekiler ha diyor demek ki bizim yöneticiler, patronlar bize şey yapıyor yani, manipülasyon yapıyor. Aslında aklımızı bulandırıyorlar falan diye.
Evet evet.
Niye onlar da gitmesin diye. Çünkü şu an o firmalardaki çalışanların ciddi bir kısmında şey tedirginliği var yani, bu sektörün geleceği nasıl olacak, nasıl şekillenecek ve ya bu İKAS aslında çok daha eğlenceli bir ortam, çok daha keyifli bir yer, çok daha vizyoner bir firma, ürün, ekip, daha samimi bir ortam var falan vesaire vesaire. Ve gelmek istiyorlar. Onu engellemek için böyle iftira atıyorlar. Yani gülüyoruz, geçiyoruz. Bir yeni boyutta şimdi yeni öğrendim. Şimdi hadi bunlar rakip. İftira attı, bir şeyler uydurdu, anladık.
Hı hı.
Sonuçta onlar da rakip. Yani biz yapmayız ama yapsınlar, iftira atsınlar. Şimdi başka sektörlerden aldığımız arkadaşlar var. Yine satış mesela pozisyonlarında. Örneğin Ankara'da çok iyi bilinen bir spor salonu. Oradan iki arkadaş bize geldi. İkisi de çok başarılı. Allah nazarlardan korusun. Şimdi onun yöneticisi şey demiş. İKAS maaşları ödeyemiyor. İşte ismi söylemeyin, bizdeki arkadaşın ismini zikrederek işte o maaşını alamamış falan diye.
<laughs> Abi ya.
Millet de onu aramış bizdeki arkadaşı. Demiş ki ya böyle böyle bir şey var mı? Demiş ya şey herhalde onlar kendini kastediyor demiş yani. Çünkü o bize gelen arkadaş hani diyorlar ya bize maaş.
Hı.
O eski firmadayken aslında maaş alamıyormuş.
Alamıyordu değil mi?
İnanamadım ya. Yani dedim ki demek ki hani herhangi birinden biri bize geldi mi biz böyle en büyük günah keçisi olacağız. En büyük şey.
Çamur at izi kalsın.
Bu arada biz de ulaşmıyoruz bu insanlara. Bu insanlar bize zaten başvuruyor. Yani ne yapayım, bana başvurmuş iyi bir insan kaynağını sen bir yerde çalışıyorsun biz de çalışamazsın mı diyeyim. Sadece boştaki insanları mı değerlendirmemiz gerekiyor gibi bir durum var. Neyse böyle sevgili izleyenlere dert yanıyor gibi oluyor ama
Allah rakibin yiğidini ve mertini çıkarsın karşımıza abi.
Aynen öyle ya gerçekten.
amin abi yani rakibin bile mert, yiğit, dürüst olsun ama yapacak bir şey yok.
Vallahi.
Burada bu arada dert yanmıyoruz. Sadece böyle özellikle bizi şey diye eleştiren arkadaşlar da var.
Komik ama yani böyle büyük firmaların bu denli konuşması.
Abi büyük işte kime göre büyük yani.
Yani.
Bizden büyük değiller yani.
Ya keşke biraz daha böyle kaliteli bir rekabet olsa abi.
Evet.
Evet.
Daha keyifli olur.
Ya büyük bildiğimiz diyelim yani.
İşle rekabet yapsak.
Yani evet. Ya burada bu arkadaşlara bu arada bunun tecrübeleri paylaşmak adına anlatıyorum. Yoksa böyle canım sıkıldı ya da böyle <laughs> aha ne yapacağız dediğimden değil. Bir de çünkü şundan dolayı eleştiriyorlar bizi. Abi eskiden çok faydalı videolarım vardı. Şimdi boş yapıyorsun falan. O yorumlara da çok gülüyorum. Hoşuma da gidiyor. Ama orada öyle bir suçluyorlar ki bazen. Şunu diyor özetle çocuk. Abi senin 100 tane videondan milyon tane şey öğrendim. Ama artık yapmıyorsun.
Sen görevini yerine getirmiyorsun artık.
Aa, hemen görevinin başına dön abi.
<laughs>
Her şey demiyor abi, Allah razı olsun ya. Yani kimse bugüne kadar böyle şeffaflıkla tecrübelerini paylaşmadı. Ben yıllarca sürebilecek zaman, tecrübe ve para kazandım senin sayende. Tasarruf ettim. Keşke abi devamı da gelse yazmak yerine böyle yazıyorlar. Demek ki o iletişim kısmını tam doğru çözememişler. Çünkü bence gerçekten iletişim ve gönüllerini fethetmek çok çok kritik bir şey. Evet.
Dün Konya'daydık abi.
Siz anlatın aynen.
Konya'ya gittik abi. Güzel bir etkinlik vardı. WORLDEF.
Çok güzel iltifatlar aldık.
Evet yani sağ olsun Kolay Değil ekibi de oraya geldi. Destekledi bizi.
Aynen.
İKAS tarafına da destek almak çok güzel oluyor abi orada. Yani hani güzel bir kalabalık oluşturuyorlar. Teşekkür ederiz yani arkadaşlara da.
Sağ olsun. Ekmek var mıydı ekmek? Ama etli ekmek değil, para olan ekmek.
<laughs> Vardı abi.
Vardı abi.
Vardı.
Güzel.
Vardı.
Stand başında canlı şekilde satış yapıldı.
Evet.
Çocuğun bir tanesi de çok kiloluymuşsun abi dedi bana. <laughs> Ama gerçekte daha zayıfmışsın dedi.
Sen zayıfladın. Sen bir şey söyleyeyim mi?
Kamerada
Sen tam onu söyleyecektim. Sen de ciddi zayıflamışsınız.
Karakter olarak.
ben abi <laughs> ben de yok mu
<laughs>
Sen yok.
abi? <laughs>
<laughs> Sen o şeyde vloglarında hamburger, o bu.
Detoks suyu.
Sen de bilginsin ha.
Detoks suyu içecek.
Video koyuyorsun, adamı iştahlandırıyorsun, soruyorum abi çok öyle iyi değil, hoşuna gitmedi.
Abi videoda güzel çıkıyor. <laughs> Hayır yani öyle oraya kadar...
Bak bu çocuk samimi değil. Bu çocuk video ve gerçekte beğenmediği yere videoda güzel gözüküyor diye çok iyi kesin gidin falan diyor. Bu çocuğu izlemeyin.
Hayır abi sana çok uzak. O yüzden oraya kadar hani yorma kendini.
Diyor, Allah razı olsun.
Daha iyi yerler vardır diye söyledim.
Oğlum ben de senden influence şey oluyorum yani. Sen bir atıyorum videoyu, ulan ne güzel ben de gideyim diye soruyorum yani.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Sen hakikaten bir zayıflamışsın ha.
Biraz daha şu, evet abi.
He? <laughs> Ya bir insan zayıflamışsın diye şöyle yapar.
<laughs> Daha da indiriyor böyle.
Oh diyor öyle.
Zayıflamışım. İçeri bir mimar bir arkadaş ekledik ekibimize. Ki insanlar çok şaşırmıştı işte geçen ay. Ne mimar o, mimar niye bizde işe başlar gibisinden. Dedim ki bekleyin, merak etmeyin, büyük projelerimiz var diye. Mesela orada tabii belirli bir startup büyüklüğüne geldiğin zaman ekibin 200-300 kişiye ulaşırken belirli x bin metrekarelik ofislere geçtiğinde ve işte bizim gibi bir firmaysan bunun işte customer success, işte satış, işte product engineering gibi bölümlerinin yerleşimleriyle ilgili nasıl planlaman lazımla ilgili şu an inanılmaz böyle kafa yoruyoruz yani neyi nereye koyalım, nasıl yapalım. Ya işte iki masa arası kaç metre olsun, bunların işte best practice'lerine bakıyoruz. Yani dünyada bununla ilgili standartlar nelerdir?
Hı.
İşte masa yüksekliği, ışık yüksekliği, tavanın şu, o, bu iş gibi böyle yüzlerce, binlerce detay var her şeyde.
Bu süreçte heyecan ve motivasyon durumun nasıl abi? Çünkü herkesin başına gelecek şeyler değil bunlar.
Yani herkesin derken diğer hani startuplar için mi konuşuyorsun?
Startup olsun, insanlar olsun genel.
Ya aşırı heyecanlıyım. Yani beni şu an böyle bir 5 tane konu çok heyecanlandırıyor. Bir tanesi yurt dışı ile ilgili, operasyonları ile ilgili. Bir tanesi yeni duyurmaya başladığımız bir e-posta pazarlama aracı ve marketing tech dediğimiz bir alana giriyoruz. O beni inanılmaz inanılmaz heyecanlandırıyor. Bir tane çok büyük sponsorlukla ilgili büyük bir projemiz var. O çok heyecanlandırıyor. Bir tane ofis projesi var. İşte bu çok heyecanlandırıyor. Bir de bir tane daha bir şey var. O da beni çok heyecanlandırıyor. Onu söylemeyeceğim.
Emir'in düğünü o mu abi yoksa?
Tabii, aynen.
<laughs> Önümüzdeki ay.
O var. Ya hepsi heyecanlandırıyor. O anlamda motivasyonum yüksek. Bir de işte belirli bir aşamada, yani kusura bakmayın yine böyle monolog oldu. Yani anlatıyorum. Siz de böyle koyun gibi dinliyorsunuz
Evet
Özledik abi biz de.
beni.
yine bayağıdır yoktun abi, biz de özledik.
Harbi mi? Siz yoktunuz, o yüzden çekemedik diyorum. Şu duygu benim inanılmaz hoşuma gitmeye başladı. Ya gerçekten tecrübelenmiş, işin ehli arkadaşlar var. Yeni gelen arkadaşların da birçoğu katkı gösteriyor çok hızlı bir şekilde.
Ve böyle kendimi böyle gereksiz hissetmeye başladığım durumlar oluyor böyle. Zaten onlar düşünmüş, yapmış, konuşmuş, çok önceden planlamış detayları. Bana daha çok böyle dinleyince aa ne güzel düşünmüşsünüz, helal olsun demek düşüyor. Bu çok güzel bir şey çünkü böyle detaylarda kaybolmamamı ve daha büyük resme odaklanıp belki daha yurt dışına odaklanmamı ve diğer konulara öncelik vermemi sağlıyor bana bu imkan ve bu iyi bir ekibe sahip olmak.
Bu senin başarın bu arada abi. Ya bunu sonuçta kuran sensin bu sistemi. O sistem çalışmaya başlayınca tabii ki de sana daha az gerek kalması gerekiyor.
Estağfurullah yani evet. Vallahi çok şükür yani tabii ki bizim hani ekipçe orada hep başarımız ama bir günde olmuyor. Belki bunu hatırlatabiliriz yeni arkadaşlara.
Evet.
Çünkü bu soru da çok geliyor. İşte nasıl başlarız ve başladıktan sonra ekibi nasıl kurarız konuları.
Hı hı.
Yine önceki bölümlerin tekrarı ama işte empati ve iletişim ve gönülleri kazanmak yani EQ dediğimiz o emotional,
Duygusal zeka kısmı.
Qualification.
duygusal zeka ve gerçekten samimi bir insan olmak. Bizim İKAS'ta, daha doğrusu benim hayat felsefem olan ve şirketlerde hep insanlara anlattığımız ASM'yi tekrarlayalım. Eminim birçok kişi bilmiyordur. Adalet, samimiyet, mütevazilik. Bizim tüm işlerimizde, tüm şirketlerimizde ve şahsen kendi hayatımda da çok dikkat ettiğim ve mümkün olduğunca hatasız uygulamaya çalıştığım şey bu üçlü ASM. Adalet, samimiyet ve mütevazilik. Yani birçok değeri düşündüm üzerinde ve hepsini birleştirince bu üçü yeter dedim insana. Bu kendimce burada geldiğim yer. Kendi hani ne kadar zekam ve ne kadar kapasitem varsa onunla ulaşabildiğim yer bu. Ve hepimiz için geçerli bu. Yani adalet abi. Kendine de başkasına da. Hem sen samimi olacaksın, ekibin de, yani içeriye de dışarıya da. Ve mütevazilik çok önemli. Hem bireysel hayatında hem de şirket olarak böyle biz istesek şu an hani birçok iş ortağımıza veya birçok insana, müşterimize, birçok insana böyle ya biz İKAS'ız ya biz şu boyuttayız, şöyleyiz falan diye ahkam kesebiliriz istesek yani ki Allah korusun diyeyim yani asla o modda değiliz. Hala bir şey olduğunda bundan sonra da her zaman böyle olacak. Biri mesela yazıyor Twitter'dan, oradan buradan, Instagram'dan. Kusura bakmayın çok özür dilerim işte hemen iletiyorum deyip. Müşteri çünkü veli nimet ve şey o orada her şeyin üstünde o, anlatabiliyor muyum? Yani müşteri her zaman haklıdır muhabbeti var ya.
Evet.
Hı hı.
Ekip arkadaşlarımızı ve bize hakaret etmediği sürece müşteri her zaman haklı. Yani orada elimizden gelen o müşteri memnuniyetini sağlıyoruz ve hakikaten her zaman başımızın üstünde, elimizin üstünde yeri var. O ASM abi, hani konu nasıl ASM'ye geldi bilmiyorum ama gerçekten tekrar hem kendimize hem de izleyen arkadaşlara hatırlatayım. Bunu sağlayabildiğin sürece etrafında düzgün, karakterli ve hep beraber Bu yolu yürümeye hazır arkadaşlar oluyor. Demin satış ekibinden bir arkadaşla konuşurken isim vermeyeyim. Bir anket yapmıştık içeride. O abi dedi, o ankette şey eklemek istedikleriniz kısmına şey yazdım dedi. MN'nin askerleriyiz diye. Ya tabii böyle <laughs> biraz hani abartılı bir ifade o anlamda da. Ya şimdi bunu da kesip şey diye koyarlar yani. Hani abi bak çalışanlarına asker muamelesi yapıyor falan diye.
Asker gibi çalıştırıyor insanları falan.
Söylediği ifade şey, o ne kadar sevip saydığını ve ne kadar hani beraber bu yolu yürümekten memnun olduğunu aslında dile getiriyor. Ben de hani dedim yani aynı şekilde ben de hani sizin askerinizin, bu iş böyle karşılıklı.
Abi işte o dışarıdan bir insan buradaki atmosferi ve hissiyatı bilmediği için. Şimdi biz seve seve söylüyoruz senin askerleriniz diye. Yani bu hani hepimiz birbirimizin askeriyiz burada.
Evet. Evet.
Onu bilmeyen bir insan sen bunu söylediğinde anlamadığında gıcık oluyor ve içerliyor yani.
Tabii onun kafasında prototip, çünkü bir patron prototip şeyi var.
Evet.
Evet.
Bir algısı var, anlatabiliyor muyum?
Zaten o karakterde bir insan burada da barınamaz. Onun da farkında.
Zaten patron deyince o tüyleri diken diken oluyordur o insanların.
Tabii tabii. Yani <clears throat> bu arada o ön yargı ve kafadaki patron ya da işte yönetici, CEO neyse genel müdür şeyindeki o oluşan ilk algıda insanlar hani haklı sonuçta.
Hı hı.
Bu istisnai bir durumdayız biz. Hani arkadaşlık, bunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Tecrübelerimiz var farklı yerlerde. Benim kendi tanıdığım birçok arkadaşım da var. Ben onun kendi ekip arkadaşlarıyla olan ilişkisini gördüğümde böyle bir utanıyorum bazen yani. Hatta içimden diyorum lan nasıl duruyor bu insanlar bunun yanında yani diyorum. Hani ben bu benim arkadaşımın yaptığının onda birini yapsam birine eminim hani mutsuz olur veya laf olur, bak bana da böyle yaptı diye. Maalesef genel düzen öyle insanlar, ama ben hep şunu söylüyorum abi. Bir, kötü örnek örnek değildir.
Tabii.
İki, papaza kızıp oruç bozulmaz abi. Yani onlar öyle yapıyor diye biz şey demeyeceğiz. Abi yok işte çalışanlarına işte iyi davranmayacaksın sonra başına çıkar. Bunlar çok böyle nasıl söyleyeyim
Bunlara yüz vermeyecek falan.
Cahilce laflar abi ya.
Cahilce yani,
Çok
cahilce ve böyle
evet.
cahilce ya.
insanlık, yani insanlık seviyesine erişememiş belirli bir şeyde kalmış insanların bence bakış açıları olabilir.
Evet.
Ama bir de bu kadar hızlı büyürken de bunu koruyabilmek yani ekip anlamında ekipteki kalite bayağı önemli bir şey.
Ama abi kendi içimizde zaten şeyiz. Yani bana kalmıyor artık ihale, anlatabiliyor muyum?
O sayede zaten. Evet.
Zaten kuruldu abi yani orada aslında yani burada şu tavsiye bulunabiliriz girişimci arkadaşlara, böyle bu videodan bir şey çıkaracaksa zaten yani bu sayı bence belki böyle 60-70 ya da 100 diyelim bu rakama.
Ekosistem kuruldu zaten abi.
Bu rakamlardan sonra eğer doğru kültürü ve doğru ekip ruhunu kurarsan ihale sana kalmıyor. Ekip kendi içinde uymayan kişileri çürütüyor zaten. Yani senin bir şey yapmana gerek yok. Senin bu Ya bu da işte kültüre uymadı, bunu çıkaralım ya da bunu böyle yapalım demiyor.
Hı hı.
Ekip onu dışlıyor ve sonra zaten onlar diyor abi bu arkadaşla yapamayacağız biz diyor.
Dışlanıyor zaten yani.
Sahiplenmek ve kendi iş yeri gibi görmekle alakalı ya abi. Biraz da sende bitiyor aslında. Baştaki kişi doğru ortam oluşturduğunda insanlar da ona göre bir tepki veriyor.
Abi İKAS'ta 30 kişi falan vardı işte ben geldiğimde 25-30 civarlarında. O zamanlar da aslında biz kullanıcılarla böyle işte eğitim yapıyorduk, görüşüyorduk. Ben onlarla birebir görüşüyordum, şeyi anlamaya çalışıyordum işte ürün nasıl geliştirebiliriz, ne lazım vesaire. Şimdi onları yapmaya tekrar başladık. Şeyi fark ettim orada. Birincisi eskiden bize gelen bütün müşteriler senin aracılığınla geliyordu. Yani 10 kişiden 9'u Mustafa Namoğlu'ya güvendiğim için aslında İKAS'ı tercih ettim diyordu.
Aldım diyor.
Şu an bu sayı bayağı azalmış durumda. O benim bayağı hoşuma gitti açıkçası. Çünkü yani senden de bağımsız artık İKAS apayrı bir marka oluşmuş, ya markaya dönüşmüş vaziyette şu anda.
Tabii.
Ve şey çok güzel, o samimiyet hala var. Yani o Customer Success'in işte bizim o kullanıcılarla olan iletişimimizin ne kadar iyi olduğunu tekrar tekrar yani her görüşmemizde tekrar tekrar duyuyoruz. O çok hoşuma gitti mesela. Yani 130 kişiyiz şu anda.
Tabii abi.
30 kişiyken de aslında aynı samimiyeti koruyabiliyorduk. Şu anda da o samimiyet devam ediyor ve düzenli şekilde de artmaya devam ediyoruz. O işte bu bahsettiğimiz aslında ekosistemi kurmakla alakalı. İşte çarkların doğru zamanda kurulmasıyla ilgili bir şey tamamen.
Ve yani şanslıyız da yani çok şükür orada hani hep ben dua ederim Allah'ım hani sen karşıma iyi insanlar çıkar diye. Çünkü o çok önemli, iyi insan. İyi görünümlü çok çakal çukal insan da var. Art niyetli ve arkadan şey yapan, planı başka planı programı olan, fark edemediğin ve o insanlar böyle toksik oluyor ve arkada milleti zehirliyor. Halen fark ettiğim, izlediğim uzaktan sessizce bir sürü böyle durumlar olabiliyor şirkette. Ama sessizliğim asaletimdendir. Görmediğimden, bilmediğimden değil yani. Anlatabiliyor muyum? O tarafta insan tecrübelendikçe hamle yapmak için daha çok bekler. Daha az hamleyle daha etkili şeyler yapabiliyor. O yüzden de bazı şeyleri görmüyoruz değil. Sadece hemen hamle yapmıyoruz aslında. Neyse. Bu tarafta dediğim gibi ekip ruhunu, empati en kritik şey, hep söylüyoruz ama ekip ruhunu doğru oturttuğun zaman orada başta şanssızlıklar olabilir. Yani yanlış insanlara denk gelebilirsin. Bir şekilde kervanı yolda düzüyorsun ve bu aşamalara geldiğinde işler açıkçası daha çok kolaylaşıyor. Mesela şimdi YouTube'a kanal kursaydım kolay değil demezdim adına yani. Hani şu andan itibaren ki yine başka challenge'lar var.
Ne derdin abi?
Yanlış anlaşılmasın. Yani burada artık ben müthiş rahatım, her şey inanılmaz gidiyor değil. Yani başka dertlerin oluyor tabii ama daha temel dertleri çözmüş oluyorsun yani.
Hı hı.
İşte para kazanmak, ciro vesaire. Biz hani bunun Hatta hani bence kimse yapmaz ama ben yapayım bunu. Geçen de Twitter'da yazdım. Biri çok merak ediyordu yani şeyi. Abi, cironuz ne kadar ki? Ben şey yazdım. İşte ya 100 milyon lira marketinge harcıyoruz pazarlamaya. PR'a yazdım yanlışlıkla yani. PR harcamıyoruz. Pazarlamaya, sonra düzelttim.
Hı hı.
PR'a biz hiçbir zaman para harcamadık yani. Öyle bir derdimiz yok. Bu kadar dedim reklam yapmadık yani bu şeydeki kadar en son tarla muhabbetinde.
Evet.
O da yine böyle nasıl anlatayım? Hafif böyle yani inanmamış gibi duruyordu en azından. Yani 100 milyon mu nasıl harcayacaksın? Ne kadar ciro yapıyorsun ki sen 100 milyon harcayabilirsin gibisinden. Bu insanlar bizi şey zannediyor dışarıdan. Hava civa zannediyor. Anladın mı? Hani bu insanların bilmesi gereken bir şey var. Bunu rakiplere de söylüyorum. Arkadaşlar bizde böyle kolpa, fake bir şey bulamazsın. Yani. Biz böyle yapay bir dünya hiçbir zaman yaratmaya çalışmadık. Kolay değildi. Hiçbir videoda yaşanmamış bir şeyi anlatmadık. PR için, o bu falan için. Yani ne diyorsak tecrübe ve ne yaşıyorsak anlatıyoruz burada. Bunu kendiniz öyle olduğunuz için öyle inanıyorsunuz. İnsan karşındakini kendinden bilirmiş derler. Ama o sizsiniz. Bizde öyle bir dünya yok yani. Bizde yazdıklarımız, çizdiklerimiz, yaşadığımız şeyler ve gerçek şeyler. O yüzden ben 100 milyon pazarlamaya harcıyoruz deyince onu şey zannediyor orada. Biz böyle hala çok ufak bir şirket ve nasıl harcayacaksın, sen kimsin moduna getiriyor. Ben de işte bu sene ne ciro yapacaksın ki dedi. Ben de yazdım oraya 250 milyon yapacağız görürsün dedim yani. Hani görürsün dedim tabii bilemez hiçbir zaman bizim mizana mı bakacak ayrı konu da.
Hı hı.
250 milyon bu sene ciro yapacağız biz arkadaşlar. Ve sadece Türkiye'yi kastediyorum. Yurt dışı gelirlerimizi koymuyorum şeye. Bu 250 milyon bizim sektördeki belki yani en büyük rakiplerimizin cirolarından fazla olabilir bu arada.
Ve kaç senelik firmalar bunlar yani bir de.
Hatta ilk ikisinin toplamı bile olabilir ciro bazında. Bilmiyorum, belki de onlar 500 yapıyordur. Yani ben tahmini olarak söylüyorum. Çok önemli değil ciro miro. Onu hiç söylemek için gelmedim buraya da. Bizdeki şey muazzam bence. Çok hoşuma giden bir konu. 2021 yılında 2 milyon ciro yapmışız. 2022 yılında 20 milyon ciro yapmışız. 2023 yılında 250 milyon ciro bekliyoruz. Şimdi bazı insanlar şey diyebilir. Sen yatırım aldın tabii. Herkes yapar yatırım alınca falan. Ben diyorum ki yani yiyorsa bir tarafınız yapın hadi size <laughs> hani biz atıyorum 3,5 milyon dolar aldık ya, size 3,5 milyon doları size 20 milyon dolar vereceğim, yapın lan bunu hadi. Değil mi? Biz bu arada seneye inşallah 2 milyar yapacağız atıyorum. Yani bakacağız yani. Belki de 2 milyar yapamayabiliriz ama yurt dışının durumuna göre 2 milyar da yapabiliriz yani. Kur mur belli değil, o yüzden söylüyorum. Velhasıl kelam yani İnsanlara sadece parayı vermekle de olmuyor şey. Yani belirli bir iş yapmak için. Bu arada 250 milyonu büyük rakam diye de söylemiyorum. Bence ufak bir rakam. Kimileri yine gülebilir, şov yapıyor, artistlik yapıyor, atıyor diyebilir. Bana göre ufak bir rakam 250 milyon. Evet, bireysel bir insan olarak 250 milyon lira fazla ama bulunduğumuz sektör ve gitmek istediğimiz yerde 250 milyon TL bugün yani kur bir artsa bir anda 10 milyon dolar eder. Yani böyle şey değil. 100 milyon dolar etmez, anlatabiliyor muyum? O yüzden hani heyecanlı mısın sorusunu da tekrar söyleyeyim. Aslında çok heyecanlıyım ama yaptıklarımız değil, yapamadıklarımızdan dolayı.
Abi iyiydi yani. <laughs> Güzel dinledik biz de yani. Bak.
Yükselttin abi de.
Evet.
Heyecanlandık vallahi abi.
Ya bilsek de heyecanlandık abi.
Ali şey diyor şimdi, 250 milyon yapıyor bana verdiği maaşa bak. <laughs> Ali'nin bir 5000 dolar maaş beklentisi var mı?
Evet. Öyle bir, aramızda bir meme var.
Evet.
Yani gerçek tabii yani.
<laughs> Ya neyse, şimdi gömmek de istemiyorum rakiplere. Sonra gerçekleri söylüyorum diye de sen de şey işte millete laf çakıyorsun falan diyorlar. Laf çakmam için iftira iftira atmam lazım. Yani bu
Onlar onu iyi yapıyor abi, sen merak etme.
bak bu rakip, aynen bu rakiplerden ya da oradan buradan gelen insanların konuşunca vallahi üzülüyorum biliyor musun?
<laughs> Oradan buradan.
Yani aldıkları maaşlar, ortamları, oradaki micro management ve o işte ortam falan. Yani bize bir laf ederken önce siz kendi ekip arkadaşlarınıza değer verin yeterince. Onlara bir sahip çıkın. Kendi yapmanız gereken o insanları bir arkasında durun. Onlarla empati yapın biraz. Gerçekten bir ekip ruhu oluşturun. Da onlar insanlar bize gelmesin. Sonra bize bok atın. Tamam. Önce siz bir beraber çalıştığınız insanlara bir sahip çıkın. Biz çıkıyoruz çünkü bizden kimseyi alamazsın yani. İstiyorsan uğraş. Parayı ver yine alamazsın yani. Bunu da eklemek istedim ayrıca.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz abi, çok sağ ol.
Sağ olun.
Ağzına sağlık vallahi abi.
Görüşürüz.
Sert ve güzel bir video oldu. Teşekkür ederiz.
Özlemiştik. İyi oldu.
Ciromuzu bile açıkladık. Yiyorsa açıklasın millet de yani.
Aynen öyle. Doğru.
Okey. Görüşürüz.
Abilere selam. Çatışmaya devam.
Çalışmaya devam.
<laughs> Abi görüşürüz.
Hadi bay.
Kolay olsa herkes yapardı.